Bu dersimizde diğer bir şart ifadesi olan switch yapısını inceleyeceğiz. Switch yapısı da if'ler gibi bizim bir değerimize göre programa farklı işlemler yaptırmamızı sağlayan yapı. Ancak if'lerden kullanımı biraz daha farklıdır. Bunun kullanımını da yeni bir proje oluşturarak inceleyelim. Projemin ismine şart blokları switch diyorum. İlk olarak bizim karşılaştırma yapmak için bir değere ihtiyacımız var. Bunu da şu şekilde byte gün diye bir değişken tanımlıyorum ve içerisine 5 diye bir değer atadım. Burada bu değere göre bize haftanın hangi gününe karşılık geldiğini döndüren basit bir uygulama yaparak devam edelim. Şimdi switch yapısını oluşturacağım. Switch yapısı için direkt switch snippet'ını kullanabilirsiniz. Buraya switch deyip tab dediğinizde bize otomatik olarak switch yapısı oluşmakta. Daha sonra bizim karşılaştırma yapacağımız değeri buradaki parantezler içerisine yazıyoruz. Bizim değerimiz de gün değişkeninin içerisinde olacak. Direkt bu şekilde yazıyoruz. Hiçbir şekilde karşılaştırma operatörlerini yazmadan, yani direkt buradaki değere göre işlemleri yaptıracağız. Daha sonra blok süslü parantezlerin içerisine girip case diyorum. Yani durum. Case durum demek buradaki gün değişkeninin içerisindeki değerin durumuna göre işlem yap diyorum. Eğer değerimiz 1 ise bize gel pazartesi değerini döndür diyorum. Daha sonra case 2 diyorum. Eğer 2 ise bu sefer salı değerini döndür diyorum. Bunu haftanın tüm günleri için yapacağız. Şu şekilde kopyalayıp 3 ise çarşamba diyorum. 4 ise perşembe, 5 cuma, 6 cumartesi, son olarak 7 de pazar diyorum. Buradaki 7 durumdan herhangi biri ise değerimiz bize bunlardan birini döndürmek zorunda olacak. Ancak bunların dışında bir değer gelirse çalışacak olan bloğumuz buradaki default bloğu. Bunların dışında bir değer gelirse buraya Geçerli bir değer girmediniz diye bir sonuç döndürelim. Ve burada program case yapımızın altını kırmızı olarak işaretledi. Bu hatadan ziyade bir eksiklikten dolayı bu şekilde bize uyarı veriyor. Bu da bizim diyelim ki mesela 5 değerini girdik. Switch gelecek, değeri kontrol edecek. 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü diyecek. 5'i gördüğü zaman 5'e eşit olduğunu fark edecek ve buradaki değeri bize döndürecek. Ancak biz burada bu şekilde bırakırsak bunu döndürdükten sonra diğer case'leri de kontrol etmeye çalışacaktır. Biz buna gelip eğer bu işlemi gerçekleştirdikten sonra programı switch yapısını sonlandırmamız gerekiyor. Onu da break ile yapıyoruz. Yani ben buraya break koyduğumda bu işlemi gerçekleştirdikten sonra switch yapısı sonlanacaktır. Bunu tüm case'lerimizin içerisine koyuyorum. Ve sonucumuzu görebilmek için switch yapımızın sonuna console.readline koyuyorum. Projemizi de set as startup olarak ayarlayıp çalıştırıyorum. Bizim değerimiz 5'ti. Ona karşılık gelecek olan değer cuma olacaktır. Bu şekilde cuma sonucunu görmüş olduk. Switch yapısının kullanımı bu şekilde. Biz bunu if'lerle de yapabilirdik. Ancak if ile kullandığımız zaman buraya gelip gün eşit eşit 1 mi? Değilse else if gün eşit eşit 2 mi? Bu şekilde tüm değerlerimiz için bu ifadeyi kullanmış olacaktık. Daha bir uzun ve karmaşık yapı olabilir. Yani ilerleyen süreçlerde programınıza göre. O nedenle daha basit bir kullanım olan switch'i tercih edebilirsiniz. Yine kullanımı tamamen sizin tercihinizde kalmış. Yani iki türlü de yapabilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu switch'imizi yorum satırı haline getirip switch'in diğer bir kullanımını görelim. Biz burada haftanın değerini döndürmüştük girilen değere göre. Ancak bu sefer girilen değere göre hafta içi mi hafta sonuna mı denk geldiğini bulan bir basit program yazalım. Yine bir switch yapısı oluşturacağım. Yine gün değerimizi karşılaştıracağız. İçerisine gelip case diyorum.
1 ise yani pazartesi hafta içine karşılık gelecektir. 2 salı günü de hafta içi. Case 3 diyorum. Çarşamba hafta içi. 4 perşembe de hafta içi. 5 de cuma günü hafta içine karşılık gelen bir değeri bize döndürecek. Yani şunların 5'i de aynı sonucu döndürecek. Aynı sonucu döndüreceği için hepsini buradaki gibi tek tek işlemleri yazmamıza gerek yok. Bunları bu şekilde alt alta yazdıktan sonra en son yazdığımız case yapısının altına işlemlerimizi yaptırabiliriz. Buraya gelip console.writeLine'a hafta içi diyorum. Ve bunun sonuna break koyuyorum. Bakın program gelecek. 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi diye kontrol edecek. Eğer bunlardan biri ise çalıştıracağı kod burası olacak. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra eğer bunların dışındaysa yine case 6 diyorum. Burası hafta sonu olacak. Bunun sonuna da break koyalım. Ve burada bir de diğer bir değerimiz 7. Yani 7 ise de hafta sonu değerini bize döndürmesi gerekmekte. Eğer bunların dışında bir değer girilirse yine döndüreceğimiz değer, şuradan direkt kopyalayalım. Şu şekilde console.writeLine diyerek geçerli bir değer girmediğiniz sonucunu bize döndürsün. Şimdi burasını 3 diye değiştirelim. 3 arada bir değer. Ancak döndüreceği sonuç bize yine buradaki hafta içi değeri olacak. Çalıştırdığımızda sonucumuzu görelim. Bakın hafta içi sonucunu bize döndürdü. Eğer burasını 6 olarak girersek yine bize döndüreceği sonuç hafta sonu olacaktır. Hafta sonu sonucunu görmüş olduk. Yani değerimize göre aynı sonucu döndürecek olan yapıyı bu şekilde tanımlayabiliriz. Eğer bunların dışında bir değer girdiğimizde de mesela 8 giriyorum. Çalıştırdığımızda geçerli bir değer girmediniz diye sonuç döndürmesi gerekmekte. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Switch kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Bunu tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere.